Evet, ceviz sevdalısı, aşı sevdalısı arkadaşlar. Bu aşıları ben 10 Nisan günü yaptım. Şu an 16 Mayıs'tayız. Yani yaklaşık 40 gün önce falan yapmış oluyorum. Bu aşıları nasıl yaptım? Öncelikle kalemleri Mart ayında aldım ve bir ay boyunca buzdolabında sebzelik kısmında streçe sarılmış ve nemli beze sarılmış şekilde beklettim. Ve 10 Nisan gibi, yani söylediğim rakamları yuvarlak, o yüzden bir ay değil 40 gün falan filan o şeye girmeye gerek yok. Bir ay bekledikten sonra dolapta bunu 10 Nisan gibi yaptım aşıları. Ve şöyle bir şey yaptım. Öncelikle bunları çivili aşı yaptım. Aşıyı yaptıktan sonra iki tane küçük çiviyle sabitledim. Sabitledikten sonra da buraları, bu kısımları, aşının geldiği kısımları sadece şu kısmı ve iç kısmını olmak üzere su tutla kapattım. Bir de üst kısmını, kalemin üst kısmını su tutla kapattıktan sonra şu orta kısmına da yaş çamur, bildiğiniz çamurla kapattım. Sakız şeklindeki çamurla kapattım. Daha sonra streçle hava almayacak bir şekilde sardım. En sonunda kalemlerimizi beyaz tavan boyası ile boyadım. Beyaz tavan boyası. Yukarıda ve çamurun alt kısmında aşının olduğu yerde su tut vardı. Ama burası, bu kalemlerin orta kısmı beyaz tavan boyası ile boyandı. Şöyle bir hata yaptım ben bu şeyde. Toprak doldurmadım, üstüne çamur ekledim. Çamuru streçle kapattım. Ama çamurun ıslak olmasının dezavantajı var. Şu an bu aşılar tutmuş durumda. Bunun gibi birkaç tane daha aşımız var. Mesela şu da var. Arkadaşlar bundaki gelişim daha farklı. Hepsi aynı gün yapıldı. Bu daha iyi. Bu da tutmuş. İki tane yapmıştım. İkisi de tutmuş. Şuradakiler mesela beyaza boyadım. Dış strecini beyaza boyamıştım. Ama bunlar da boyama yapmadım. Buradaki hava almış arkadaşlar. Şu an üstlerini açtım biraz hava alsın diye. Toprakları yaş olduğu zaman sıkıntılı oluyor. Bu kurumuş toprağı. Benim hava deliği açmama gerek kalmadan şu alttaki yaşlı bir ağaç olduğu için hava boşluklarından hava almış ve kurumuş. Bu daha iyi. Benim hatam ne oldu? Bunu üstünü çamur yapacaksam bile üstünü streçle kapatmamam gerekiyordu. Boş kumla kapatmak en iyisi. Yani üstünün kuru olması lazım. Yağmur yağarsa da tekrar yağmur yağdıktan sonra suyunu akıtabilmesi için yan taraflardan tahliye borusu yapmamız gerekiyordu. Ama şu durumda da yine aşımız başarılı bir şekilde sonuçlandı. Ben 16 Mayıs itibarıyla 16 Mayıs itibarıyla bunların hepsinin üstünü açtım. Dediğim gibi kendi kendine kurumuş olan daha iyi bir gelişim göstermiş. Başka bir yerde de yapmıştım bunu. Yine aynı şekilde üzerini kapattığım aşılar vardı. Hepsi aynı mantıkla çivili boyalı aşılar. Çivili boyalı ve çamurla kapatılmış aşılar. Yani dediğim gibi en güzel gelişimi ben burada gördüm. Üstü kurumuş olan da gördüm. Şuradakine bakabilirsiniz. Mesela bunu az önce açtım. Bu çamur şeklinde. Belki de ileride bunlar kuruyabilir arkadaşlar. Şöyle patlamış. Ama uçtaki kırmızılık yok yani. Şu an için göremedim. Bilmiyorum, belki bir iki hafta sonra kırmızılık çıkar. Mesela şuradaki kırmızılığa bakın. Bu toprak buradakine göre daha kuru. Bu toprak buradakine göre daha kuru. En kuru bu. En kuru bu. Uçtaki kırmızılık devam ediyor. Sürgün boyu gayet iyi. Tutumu da iyi. Bilmiyorum, şunda kırmızılık yok. Ama bundaki kırmızılık gayet iyi. Orta ıslaklıkta olan bu üçünü karşılaştırmak gerekirse bu. Ve kırmızılık da çok iyi. Şurada ise bu çamur şeklinde hala, yani ele yapışmıyor ama hala ıslaklık var yani. Şu şekilde bir ıslaklık var. Hepsini bugün açmış oldum. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak. Bir de arkadaşlar bunu beyaza boyadım. Beyaza boyadığım zaman bu yaz ayı olduğu halde, yani Mayıs'tayız, daha geç ısınıyor galiba. Geç ısındığı için bizim aşılarımızın en iyi kaynayabilmesi için gerekli sıcaklık 27 derece bildiğiniz gibi. Ben bunu beyaza boyadığım için 27 dereceye daha geç ulaşıyor. Belki de aşının geç açmasını sağlıyor bu beyaza boyamak. Yani uygun zamanda yapıldıysa eğer hiç boyamamak şu daha avantajlı oldu. Bu daha güzel oldu bence. Hiç boyamamak daha iyi. Şimdi bazılarını boyadım, bazılarını boyamadım. Şuradakini de boyamıştım. Burada da yine sürgünlerde patlama var. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Ağacın başında olduğum için şimdi kamerayı düzgün kullanamıyor olabilirim. Kusura bakmazsınız artık. Şurada da arkadaşlar ben kalemleri birisinden istedim. O getirdi. Ben almamıştım yani. Yeterli sayıda getirmediği için ben güzel kalemleri de kötü kalemleri de kullanmak zorunda kaldım. Mesela normalde şöyle bir kalemi kullanmak çok da doğru değil. Ama ben yetersiz kalem olduğu için kullanmak zorunda kaldım. Mesela şuradakine de iki tane takmadım. Belki buna yeterli sayıda kalemim olsaydı 3 tane bile takılabilecek bir kalınlıktaydı. Ama ben tek kalem takmış oldum. Bugünlük videoyu burada tamamlıyorum. Bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olabilirsiniz. Bu tarım işi sevda işi, ceviz işi sevda işi, badem işi sevda işi. Biz bunları daha fazla kişiyle paylaşırsak bizim yaptığımız hatalara düşmez en azından yapacak olan arkadaşlar. Daha verimli bir sezon geçirmemize vesile olur. O yüzden yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Bu size kalmış. Bol bereketli tarımlar diyorum. İyi günler, görüşmek dileğiyle.